Herkese merhaba, yeni bir analize hoş geldiniz. Bugün masamızda adı Beşiktaş'ta çok ciddi şekilde anılan stoper Emmanuel Agbadou var. Gelin bu oyuncu kimmiş, Beşiktaş'a ne katabilir hep birlikte bakalım.
Ve hemen en kritik soruyla başlıyoruz. Agbadou, Beşiktaş'ın uzun süredir aradığı o savunma lideri olabilir mi? İşte bu bölümün sonunda bu sorunun cevabını hep birlikte bulmaya çalışacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce Agbadou'yu tanıyacağız, sonra güçlü yönlerine, ardından zayıf yönlerine bakacağız. Beşiktaş'a nasıl uyar onu inceleyip en sonunda da nihai bir karara varacağız.
Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Kimmiş bu Emmanuel Agbadou? Kariyer basamaklarını nasıl tırmanmış?
Bakın şunu en başta söylemek lazım. Agbadou herhangi bir transfer hedefi değil, bizzat Sergen Yalçın'ın listesinin en tepesindeki isim ve hocanın sistemine on üzerinden dokuzluk bir uyum sağladığı düşünülüyor. Bu transferin ne kadar istendiğini gösteren önemli detay.
Kariyerine baktığımızda ise Reims'te parladığını, hatta kaptanlığa kadar yükseldiğini görüyoruz. Ama bence burada en dikkat çekici nokta onu Wolverhampton'a getiren ismin Vitor Pereira olması. Biliyorsunuz Pereira'nın stoper seçimi konusunda sicili epey parlaktır. Bu bile başlı başına önemli bir referans.
Peki nasıl bir oyuncu Agbadou? Kısacası tam bir fizik canavarı. Çok hızlı, çok sert, rakip forvetlere sahayı dar eden bir stoper. Ama şunu da bilmek lazım, ondan oyunu geriden kurmasını ya da savunmayı bir lider gibi yönetmesini beklememek gerek. Onun olayı daha çok birebir mücadeleler.
Peki Beşiktaş'ı ve Sergen Yalçın'ı bu kadar heyecanlandıran şey ne? Gelin şimdi oyuncunun o baskın, fark yaratan özelliklerine daha yakından bakalım. İşte Agbadou'yu Agbadou yapan dört temel özellik: fizik gücü, çalım yememesi, inanılmaz hızı ve birebir de geçit vermemesi. Bu dört özellik onu gerçekten özel bir paket haline getiriyor.
Hatta bakın kaynakta çok güzel bir benzetme yapılmış. Beşiktaşların yakından tanıdığı bir isimle kıyaslanıyor. Wellington'un daha gelişmiş hali deniyor. Ne demek bu? Yani daha soğukkanlı, ne yapacağı daha belli ve en önemlisi beklenmedik hatalara pek prim vermeyen bir stoper.
Hızının altını bir kez daha çizmek istiyorum çünkü bu sıradan bir hız değil, geriye dönüşleri genç bir Rüdiger'e benzetiliyor. Bunun taktiksel anlamı çok büyük. Bu ne demek biliyor musunuz? Takım savunmayı istediği kadar öne çekebilir çünkü arkaya atılacak her topa yetişebilecek bir sigortanız var.
Tabii ki her transferin bir de risk tarafı var. Mükemmel oyuncu diye bir şey yok. Resmin bütününü görmek için şimdi biraz da Agbadou ile ilgili soru işaretlerine, yani madalyonun diğer yüzüne bakalım.
En büyük soru işareti topla olan ilişkisi. Agbadou, baskı altında topu ayağında tutmakta zorlanabilen bir oyuncu. Mesela bir diğer hedef olan Thilo Kehrer gibi baskı altında sakin kalıp oyunu rahatça kurmasını beklemeyin. Pasörlüğü onun en güçlü silahı değil.
Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bir tarafta gerçekten elit seviyede bir fizik, harika müdahaleler ve müthiş bir hız var. Ama diğer tarafta hava toplarında zaman zaman zafiyet yaşaması, baskı altında pas hataları ve bazen kontrolsüz agresifliği gibi konularda mevcut.
Peki tüm bu artıları ve eksileri bir araya getirdiğimizde Agbadou, Beşiktaş yapbozunun neresine oturur? Sahada bu özellikler ne anlama gelir? Hadi biraz da taktiksel senaryoları konuşalım.
Şimdi birçok taraftarın aklındaki o meşhur soruyu soralım. Premier Lig'in alt sıralarındaki bir takımdan oyuncu almak ne kadar mantıklı? Bu çok sık duyduğumuz haklı bir endişe.
Ama analizimiz diyor ki bu bir yanılgı. Neden mi? Çünkü Wolverhampton topu tamamen rakibe bırakıp otobüs çeken bir takım değil. Onlar da pozitif oynamaya, topla bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte bu durum Agbadou'nun Beşiktaş gibi topa sahip olan dominant bir takıma adapte olmasını çok daha kolaylaştırır.
Peki sahada kiminle oynar? Mesela Emirhan Topçu'yla yan yana oynadığını düşünelim. Bu ikiliyle savunma hattını orta sahaya kadar çekebilirsiniz çünkü ikisi de çok hızlı. Bu senaryoda topu oyuna sokma görevini Emirhan alır. Agbadou ise arkadaki süpürücü yani sigorta olur.
Bir diğer senaryoda Tiago Djalo ile partnerliği, burada roller değişir. Agbadou öne çıkan, rakibi bozan agresif stoper olur, Djalo ise daha pozisyon bilgisiyle onun arkasını toplar. Yalnız bu senaryonun işlemesi için Agbadou'nun pas eksikliğini telafi edecek, geriden iyi oyun kuran bir kaleciye ya da orta sahaya ihtiyaç duyulur.
Evet, her şeyi konuştuk, tartıştık. Şimdi gelelim en can alıcı bölüme, yani nihai karara. Agbadou Beşiktaş için bir çözüm mü yoksa sadece bir basamak mı?
Rakamlar bazen her şeyi anlatır. Bakın, kaynakların Sergen Yalçın'ın sistemine uyumuna verdiği not on üzerinden dokuz. Bu, taktiksel olarak ne kadar çok oturan bir transfer hedefi olduğunu gösteriyor.
Şunun altını net bir şekilde çizelim. Agbadou, bağırıp çağıran, savunmayı organize eden o sesli lider değil. Ama saf stoper kalitesiyle formayı giydiği anda Beşiktaş'ın en iyi savunmacısı olur ve her türlü sistemde de rahatlıkla oynar.
Ve işte bu analiz bizi şu son düşünceye getiriyor. Beşiktaş bu transferle gerçekten elit, çok kaliteli bir savunmacı kazanmış olacak. Ama takımın yıllardır hasretini çektiği o saha içi liderlik sorununu kökünden çözecek mi? İşte bu transfer gerçekleşse bile cevabını ancak zamanın göstereceği en büyük soru işareti olarak karşımızda duruyor.